Merhaba arkadaşlar, Falım Astroloji kanalına hoş geldiniz. Aslan ve yükselen aslanlar için Şubat ayının ilk on beş gününde neler yaşayabileceklerine hep birlikte bakacağız. Kanalımızı beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın diye hatırlatmamızı yapalım. Kahve falı baktırmak isteyenler Falım Astroloji Instagram sayfasından ulaşabilirsiniz diye hatırlattıktan sonra Aslan Burcu yolculuklar gündeminizde olacak ama bu yolculuklar etrafınızdaki insanların veya sizin yolculuklarla ilgili alacağınız haberlere içeriyor burası. Bu haberlerin içerisinde bir uçak yolculuğu ile ilgili duyacağınız haber sizi biraz şok edecek ve e, bazı korkularınızın biraz daha a, fazlalaşmasını veya hani o korkularla ilgili duyduğunuz sebepleri, neden o korkuyu yaşadığınızı da açıklamış olacak olarak gözüküyor. Üç ayrı yerden gelecek olan kısmetiniz var ama iki kişi karşılıklı bir konuşma yapacaksınız. Özellikle eşler arasındaki tartışmayı işaret ediyor burası. İkinizin farklı bakış açısı bu dönem e, normal sevineceğiniz bir haberin bile çok kıymetini kay, e, koymayacak. Ama onun yerine size e, daha sonra iki üçlü bir vakit içerisinde üçü veya on üçünde alacağınız bir haber de e, küçük bir şey olmasına rağmen müjde etkisi yaratacak gözüküyor. Evinizin içerisinde bir e, eşyanın yer değiştirmesi, taşınması veya hani başka bir yerde bıraktığınız bir eşyanızın evinize gelmesi anlamına geliyor ki bir bütünlük sağlanması var. Uzun zamandan beri hayalini kurduğunuz o bütünleşmeyi, yapmak istediğiniz şeyleri e, kendi içinizde de e, eşyalarda da maddiyat konusunda da yapabileceğinizi gösteriyor. Yolunuzun açıldığı, artık şans konusunda sadece şans değil, onun yanında yapmak istediklerinizi de yapabileceğiniz cesaretinizin de olduğunu gösteriyor. İki tane ayrı gelecek olan kısmetiniz var. Yurt dışıyla bağlantılı bir hediyenizin gelmesi durumu söz konusu. Elinizden çıkacak olan bir maddiyat konusunda bir süredir beri kararsızlık yaşadığınız bir yatırımı veya bir olayı yapıp taçlandırma durumunuz söz konusu. Yani bu maddiyat sizin için e, gerçekten güzel sonuçlar elde etmeyi de getirecek. İlan edeceğiniz bir durum var. Belki öfkenizi, yani bazen e, birilerine sinir olursunuz. Onlara karşı duygularınız büyük olur ama söylemezsiniz ya, artık insanlara karşı ne hissediyorsanız o duygunuzu direkt söyleyeceğiniz gö- gözüken bir süreçtesiniz. Bu anlamda e, içinizdeki öfkeyi de serbest bırakıyorsunuz ama aynı zamanda bu kontrollü bir öfke olacak. Çünkü kendi içinizde de aslında neye öfkeleneceğiniz, neye öfkelenmeyeceğinizi de seçiyor olacaksınız.
Bu seçimler sizi bir süredir beri zaten kararsızlık aşamasından kurtaracak. Önünüzü netleştirecek. E, tabii bunları yaparken de e, geçmişi geçmişte bırakıp yeni bir başlangıç yapar mısınız? Evet, yaparsınız. Çünkü burada telefon görüşmesi var. E, ilişkiler anlamında e, geçmişteki bir kişinin yeniden gelmesi durumu var. Ama sizin yeni bir başlangıç yapacağınız da gözüküyor. Burada seçenek sizde. Fakat burada almanız gereken bir ders var arkadaşlar. Bu ders hani bazen bir insana ikinci bir şans vermenin çok da doğru olmadığını gösterecek. Bazı şeyleri toparladıkça hangi sanki yeniden bir kırılma noktası eklenmiş gibi oluyor. O yüzden e, biraz daha gaddar mı olacaksınız? Yoksa bağışlama kısmından mı uzaklaşacaksınız? Orayı seçeceksiniz. Belki de e, duygusal bakmak yerine mantıksal bakmayı tercih edeceksiniz. İlişkiler konusunda evli olanlar için değil ama yalnız olanlar için yeni başlangıçlar biraz sancılı. Evliler içinse zaten yeni başlangıç olarak bu dönem çocuk müjdesi veya çocukla ilgili haberlerinizin gündemde olması zamanı olarak gözüküyor. Belki de tedavi görme konusu veya e, bebek sahibi olma konusunda konuşmalar başlayacaktır. Bekar olanlar için üçüncü bir seçenek, hani geçmişten bir kişinin geri gelmesi, bir kişiyle ikinci bir şans verip vermeme, kısa süreli deneme niyetinde olabilirsiniz ama üçüncü bir kişi size mucize kapısı gibi gelecek ve bu anlamda hani bazen her hem mantığıma hem kalbime uygun deriz ya, bu tam da böyle bir durum. Çünkü e, ilk önce siz onu e, mantıken bakacaksınız, sonrasında kalbinizi kaptıracaksınız olarak gözüküyor. İş konusunda durağan bir dönemdesiniz. Bir şeyleri yoluna koymak için e, geçmişte hani o durağan döneme girmeden yapılan bir yanlışı veya aldığınız riski göz, e, göz önüne alıp orada bir bağ kesme durumunuz söz konusu. Yani geçmişteki iş konusundaki hataları e, görüp bilip hayatınızdan çıkarma anlamında gözüküyor. Bu e, aslında kendinizin de beğenmediğiniz noktalarını değiştirme anlamı taşır. Yatan bir hasta konusunda bir haberiniz var. Bir de devlet kapısında sevineceğiniz bir haberiniz var. Uzun zamandır beri e, görüşmediğiniz bir akrabanızla görüşüp bir ortak iş yapma çalışmanız olacak ama bakın bu konuda bir sıkıntı yok ama ortak iş yapma konusunda sıkıntı var. Yani akrabalarınızla görüşmeniz veya onlarla olan iletişiminizin düzelmesi konusunda sizi çok rahatsız edecek bir şey yok ama para yatırımı konusunda ortaklığa girdiğinizde sıkıntı yaşarsınız gözüküyor.
beş rakamı sizin için önemli olacak. Ayın beşi ve on beşi tarihlerinde gelecek olan iki parça halinde para sizi e, inişli çıkışlı bir dönemden kurtarma anlamına gelirken bu düzeni sabitleme, düzen kurma noktasında da zorlandığınız bir süreci sonlandırıyorsunuz gözüküyor. İsminde S harfi olan bir kişiyle konuşmanız, bir e, başlangıç yapma durumunuz var. Taşınma konusunu gündeminize alacaksınız. Taşınmayı isteyeceksiniz ama bu taşınmayı belki de kariyer açısından başka bir şey yapma veya bir yere taşıma, yani yaşadığınız olaylardan sonra kendinizi nereye taşımak istediğinize, manevi anlamda nerede olmak istediğinize karar verip ona göre davranış gösterme eğiliminde olacaksınız gözüküyor. Evet, aslan ve yükselen aslanlar için nazar konusu bu dönemde gündeminizde, hani hiç kimseyi görmüyorum, etmiyorum diyebilirsiniz ama nazarı inanın ki görmeniz gerekmiyor. Çünkü insanlar sizi uzaktan uzağa konuşmalarıyla nazara getiriyorlar. Evinizin, hanenizin içerisi aydınlıkta, bir de müjdeli haberiniz var. Yatan bir hastanızın iyileşeceği haberini alacaksınız. Akrabalık miras konusu üç parça halinde maddiyat anlamında bu mirasın birisinin ölmesi durumuyla değil, hayattayken bir şeyleri paylaştırmak olarak gözüküyor. Bu anlamda para girişiniz olacak gözüküyor. Ee, küçük bir miktar yine para girişiniz var. Bir de miras konusu ayrı olacak. Etrafınızda akrabalarınızın dedikoduları, yani sizin en yakınınızdaki kişilerin dedikoduları sizi biraz şaşırtacak ama artık eskisi kadar etkilemiyor. Bir taraftan da neden bu hale geldiğinizin sorgusunun cevabını bulacaksınız. Onlara karşı gösterdiğiniz aşırı güven duygusundan da çıkıyor olacaksınız. Ee, aile büyüklerinden bir erkek kişisi, yani abi olur, baba olur, e, amca olur, dayı olur bilmiyorum ama burada bir kişiyi hayatınızdan çıkarma durumu var. Bir kalp kırıklığı yaşayacaksınız. Hani onun yaptığı yap, e, bir davranıştan dolayı ben bir daha o kişiyle görüşmeyeceğim deme durumunuz var. O anlamda da e, kalp kırıklıklarınız akrabalık ilişkileri konusunda burada. Bir de yurt dışıyla bağlantılı bir akrabanızdan sevinçli bir haber alacaksınız. Kendinizi ilk defa ayaklarınızın üzerinde duruyorken bulabilirsiniz. Çünkü verdiğiniz kararlarla kendi gücünüzün de farkına varacaksınız. Hani o duygusallığınızdan çıkmış da yeni başlangıç yapmış gibi olacaksınız. E, vakitsiz bir iş konusunda e, gündeminiz hızlıca değişecek ama kısa süre içerisinde de çözüm bulacağınız gözüküyor. Ve şurada e, yurt dışı bağlantılı bir kişiden gelecek olan kısmet, eğer bekar bir kişiyseniz yurt dışı bağlantılı bir kişinin hayatınıza girip o kişiyle bir e, yola çıkacağınız, yani evlilik anlamında da bir yola çıkacağınız gözüküyor. Bu hayırlı mı olur di-, e, diyemeyeceğim ama hani şu an değil.
E, fakat bu kişiyle mantık ilişkisi kurup sonrasında aşık olma durumunuz söz konusu. Evet, aslan ve yükselen aslanlar için Şubat ayının ilk on beş gününde neler yaşayabileceklerine hep birlikte baktık. Kanalımızı beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Tekrar görüşmek üzere. Hoşçakalın.